Ayşe Öğretmenin Atölyesi'nden hepinize yeniden merhaba sevgili çocuklar. Bugün atölyemde sizler için Türkçe dersim var. Türkçe dersinde biz neyi öğreniyoruz? Ee, harf sayısı ve hece sayısı. Peki bugün bu dersi neden öğreneceğiz biz? Çünkü artık bizim kelimelerimiz çoğaldıkça cümlelerimiz uzamaya başladı ve bazıları artık satır sonuna sığmıyor, değil mi? Bunları kesip aşağıdaki satırdan devam etmemiz gerekiyor. Ama bu uygun olan yerin neresi olduğunu bulmamız için öncelikle çocuklar bizim e, hece sayısını özellikle öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi bu etkinliğimizde kısaca bunu anlatayım. Ondan sonra satır sonuna sığmayan kelimelerimizi nasıl yazacağız onun anlatımını da yapacağım. Başlayalım, hemen şuradan kalemimizi alalım biz. Şimdi burada bir tane ekmeğim var görselde. Sayalım bakalım kaç tane harften, yani sesten oluşmuş. bir, iki, üç, dört, beş. Alıyorum. beşi hemen buraya yazıyorum çocuklar. Hece sayısı diyor bana şimdi yukarıda. Hece sayısı dediği çocuklar bir kelimeyi ağzımın kaç hareketinde söylediğimle ilgili bir durumdur. Yani ekmek. Kaç seferde söyledim? Ekmek. İki seferde. Dolayısıyla bunun hece sayısı nedir? ikidir. Geldim buraya. Ne görüyorum? Burada bir tane sandalye. Sayalım bunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kaç harften oluşuyor? Tam sekiz harften oluşuyor çocuklar. Şöyle yazamadım. Peki gelelim hece sayısına. Ne dedik? Ağzımın kaç hareketinde söylediğimle ilgili bir şey dedim. Sandalye. Kaç tane? Üç seferde söyledim. Evet. O zaman buraya da üç yazıyorum. Geldim diğer görselime. Bu görselde neyi görüyorum ben? Bir tane leylek var. Leylek. Sayalım bir bakalım kaç tane harften oluşuyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı harften oluşuyor. Buraya yazdım. Peki kaç heceden oluşuyor? Kaç seferde söylüyorum bunu? Leylek. Kaç seferde söyledim? iki. Evet. ikiyi de buraya yazalım ve hemen alttakine geçelim. Aşağıda neyi görüyorum? Burada bir tane telefonum var. Bakıyorum kaç tane sesten oluşmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet, yedi tane harften oluşuyor çocuklar. Peki hece sayısı nasıl? Kaç harekette söylüyorum? Telefon. Kaç hareket? üç harekette söyledim çocuklar. Devam edelim diğerine. Burada ne görüyorum? Bir tane eşek görüyorum. Eşekte kaç tane ses var sayalım. bir, iki, üç, dört. dört tane sesten oluştu. Peki kaç hecede oluştu? Kaç harekette söylüyorum ben bunu? Eşek. İki seferde söyledim, evet. İkiyi de aldım. Buraya yazdım çocuklar.
Burada ne görüyorum? Bir tane iğne. Sayalım hemen. bir, iki, üç, dört. dört tane sesten oluşuyor. Peki kaç tane heceden oluşuyor bu? İğne. Kaç seferde söyledim? İki seferde. Evet sevgili çocuklar, şimdi bu etkinliğimizi tamamladık. Artık satır sonuna sığmayan kelimeleri nasıl yazacağımızla ilgili etkinliğimize geçebiliriz. Onu artık çok daha iyi anlayacağız. Şu paylaşımı hemen bitiriyorum ben. Evet çocuklar, şimdi bundan önceki etkinliğimizde neyi gördük biz? Ee, sözcükleri doğru şekilde hecelemeyi nasıl yaptığımızı öğrendik. Ee, doğru şekilde heceleme bize zaten satır sonuna sığmayan sözcükleri öğrenebilmek için gerekliydi. O yüzden yaptık o etkinliği önce. Şimdi bununla ilgili şu e, yazım kuralını da öğrenelim. E, nasıl yapacağımızı daha iyi göreceğiz zaten. Sözcükler satıra sığmadığında kısa çizgi kullanılarak hecesinden ayrılır. Neyle ayırıyormuşum çocuklar? Kısa çizgiyle ayırıyorum. Satıra sığan heceler yazılır ve kısa çizgi koyulur. Sözcüğün satıra sığmayan kısmı alt satıra yazılır. Yani ne demek istiyor bana? Şuradaki örneklere bakarsam çok daha iyi öğreneceğim ben. Teyzem yarın bizi tiyatroya götürecek. Şimdi buradaki son kelimem olan götürecek, buradaki satıra sığmamış. Peki ne yapmış? Uygun olan yerden, yani hecelediğim yerden e, kısa çizgi yardımıyla keserek hecenin kalanını aşağıya yazmış. Kelimenin kalanını aşağıya yazmış. Götü kısa çizgi yardımıyla kesiyorum. Recek hecesini de satırın alt tarafına koyarak yazıma devam etmişim çocuklar. Gelelim ikinci örneğimize bakalım. Sağlıklı yaşamak için temiz havaya ihtiyacımız vardır. Burada da sığmayan kelime hangisi olmuş? Evet, havaya kelimesini ne yapmış? Satıra sığdıramadığı için hava kısa çizgi ya hecesini aşağıya alarak ihtiyacımız vardır demiş ve cümlenin tamamını bu şekilde bitirmiş çocuklar. Tekrar söylüyorum. Hecelediğim yerlerden, uygun olan yerlerden kesiyorum. Yani hani canımın istediği yerden kesemiyorum ben bunu. Mesela burada şu örneği vereyim ben size. Teyzem diyor ya, tey, ondan sonra sığdıramadım gerisini. Kısa çizgi çekiyorum. Zem, zem hecesini aşağıya yazıyorum. Yani T'yi yazıp kısa çizgi çekip sonra kalanını aşağı yazayım diye bir şey yapamıyorum ben çocuklar. Bunun kuralı bu. Hecelediğim yerlerden aşağıya koyabiliyorum. Tabii bununla ilgili bir iki tane de kural var. İsterseniz hemen o kurallara da bakalım biz. Evet, ne dedik çocuklar? Satır sonuna sığmayan kelimelerle ilgili bir iki tane kuralımız var dedik. Şimdi bu kurallara da bir bakalım, neler olduğunu görelim.
Birinci kural. Sözcüğün satıra sığan hecesi bir harften oluşuyorsa sözcük bölünmez. Sözcüğün tamamını alt satıra yazıyorum. Yani e, kelimemin başındaki hece ya da işte neresindeyse o hece tek bir tane sesten oluşuyorsa ben onu oradan kesemiyorum çocuklar. Bunlar genelde sesli harfler oluyor zaten. O, E, A, E, I, İ gibi. Onlar tek başına da bir hece olduğu için onları yalnız başına yukarıda bırakamıyorum. Bakın burada yanlışını göstermiş önce bize, aşağıda doğrusunu gösteriyor. Babaannen dün köye otobüsle gitti diyor. Doğru hecelemesi nasıl? Otobüsle. Evet, o hecesi normalde hecelerken doğru. Ama kural olarak ne dedik? Tek bir tane sesten oluştuğu için bu ne yapıyorum? Doğrusu burada aşağıya bütün kelimeyi yazıyorum. O'dan kesemiyorum. Otobüsle kelimesini alıp aşağıya yazıyorum çocuklar. Tamam mı? İlk kuralım bu. Hecem tek kelimeden oluşuyorsa hiçbir şekilde, tek bir sesten oluşuyorsa pardon, hiçbir şekilde o heceyi yukarıda ben tek başına bırakıp kalanını aşağıya yazamıyorum. Bakalım diğer kuralımız neymiş bizim? Hemen onu da görelim. Evet sevgili çocuklar, e, gelelim ikinci kuralımıza. İkinci kuralımız da şu, satır sonuna sığmayan sözcükler okunurken heceleme yapılmıyor. Yani kelimeyi bir bütün gibi okuyarak devam ediyorum. Şu örneğimize bakalım, daha iyi anlayacaksınız. Sağlıklı yaşamak için temiz havaya ihtiyacımız vardır örneğini daha önce verdik. Burada neyi kesmiştik çocuklar? Hava, ya hecesini sığdıramadık, aşağıya koyduk. Ama okurken bunu şöyle okumuyorum. Sağlıklı yaşamak için temiz hava ya ihtiyacımız vardır değil. Peki nasıl okuyorum? Sağlıklı yaşamak için temiz havaya ihtiyacımız vardır. Kelimenin tamamı neyse o şekilde okuyorum sevgili çocuklar. Şimdi zaten iki tane kuralımız vardı. İki tane kuralı da öğrendik. Bu heceleme ile ilgili, doğru heceleme ile ilgili e, bir tane etkinlik yapalım ve dersimizi daha iyi öğrenelim sevgili çocuklar. Evet, şimdi son etkinliğimizi de yapalım çocuklar biz burada. E, hecelerine doğru ayrılmış sözcükleri işaretleyin demiş biz de bu etkinlikte. Şuradan kalemimizi de alalım hemen. Şimdi okuyalım önce. Gazeteci nasıl hecelemiş? Gazeteci. Var mı bunda bir yanlışlık? Hayır, gayet uygun şekilde doğru yerlerinden hecelerini ayırmış. O zaman alıp başına hemen doğru işaretini koyabilirim. Buradaki kelimem nedir? Eşofman. Bir heceleyelim bakalım. Eşofman diye ayırırım. Ama burada nasıl yapmış? Eş, of, man demiş. Doğru oluyor mu bu? Hayır, olmuyor. O yüzden ne yapıyorum çocuklar? Buna herhangi bir işaret koymuyorum. Geldim üçüncü kelimeme. Araştırma demiş. Bunu nasıl hecelerim? A, raş, tır, ma. Peki doğru mu yapmış? A, raş, tır, ma. Evet, doğru yapmış. Hemen doğru işaretini koyalım önüne.
Geldim dördüncü kelimeme, ziyaret kelimesini göstermiş benim için. Nasıl hecelemiş peki? Z, R, et demiş. Böyle mi hecelerim ben bunu? Tabii ki hayır. Nasıl heceliyorum? Ziyaret diyorum. Yanlış olduğu için de herhangi bir işaret koymuyorum. Geldim diğer kelimeme. Bileklik. Nasıl hecelerim? Bileklik. Okuyorum. Bileklik. Evet, doğru yapmış. Hemen bunun sonuna da doğru işaretini koyuyorum. Geldim burada şimdi farklı bir kelime var. Bu bir bileşik kelime, birleşik kelime olduğu için çocuklar bunların yazılışları, hecelenişleri biraz daha farklı, yanılabilirsiniz. Bakalım hemen Keloğlan demiş. Nasıl hecelerim? Keloğlan diye hecelerim aslında ama burada nasıl göstermiş? Keloğlan demiş. Bu yanlış. Tekrar söylüyorum. Keloğlan derim. Dolayısıyla doğru olmadığı için buna herhangi bir işaret koymuyorum çocuklar. Geldim buraya armağan. Peki bunu nasıl heceliyorum? Armağan diye hecelerim. Ama burada ne yapmış? Ar, ma, an demiş. Bu da yanlış. Buna da işaret koyamıyorum. Muhafız kelimesine bakalım bir. Muhafız. Evet, bunu doğru hecelemiş. Hemen ne yapalım? Doğru olduğu için işaretini koyalım çocuklar. Gelelim son kelimemize, kalori kelimesi. Kaloriye bakalım doğru mu ayırmış? Nasıl hecelerim? Kalori derim. Peki burada nasıl yapmış? Kal, o, ri. Maalesef bu da yanlış olduğu için herhangi bir işaret koyamıyorum çocuklar. Evet sevgili çocuklar, bugün sizler için yapacağım ders bu kadardı. Dersime katılıp beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize sevgiler.